Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nâdâ Nuhun rabbehu fekâle rabbi inne ibni min ehli ve inne va'dekel hakku ve ente ahkemul hakimin. Kâle ya Nuhu innehu leyse min ehlik innehu amelun gayru salih. Fela tes'elni ma leyse leke bihi ilm inni e'izuke en tekûne minel cahilin. Sadakallahul azim. Nuh Rabbine seslenip şöyle dedi. Ey Rabbim, şüphesiz oğlum da ailemdendir. Senin vaadin elbette haktır. Sen hakimlerin en adilisin. Allah buyurdu ki, ey Nuh, o senin ailenden değildir. Çünkü onun yaptığı iyi olmayan bir iştir. Sakın hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyi benden isteme. Ben cahillerden olmayasın diye sana öğüt veriyorum. Kâlel Hasan ibn Ali radıyallahu anhuma allemeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kelimatin ekuluhunne fil vitr Allahümme hdini fimen hedeyt ve afini fimen afeyt ve tevelleni fimen tevelleyt ve barik li fima a'tayt ve qini şerre ma qadayt fe inneke taqdi ve la yuqda aleyk ve innehu la yezillu men valeyt ve tebarekte Rabbena ve tealeyt. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hasan bin Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vitirde okumam için bana şu duayı öğretti. Allah'ım, hidayete erdirdiklerinle beraber beni de hidayete erdir. Sıhhat ve afiyet verdiklerinle beraber bana da afiyet ver. Himaye ettiğin kimseler gibi beni de himaye et. Bana verdiğin nimetleri bereketlendir. Verdiğin hükmün şerrinden beni koru. Hükmü sen verirsin. Senin üstüne hüküm verecek kimse yoktur. Senin dost olduğun kimse asla rezil olmaz. Sana eksiklik asla yakışmaz ey Rabbimiz. Sen çok yücesin. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Yemame reisi Sümame hicretin 7. yılı Muharrem ayında Necid bölgesine yönelik düzenlenen askeri bir sefer esnasında esir alındı. Daha önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir elçisini öldürmeye teşebbüs ettiği için Peygamberimiz de onun cezalandırılmasını istemişti.
Derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tutuklu haldeki Sümame'ye yanında bana sunacağın ne var diye sorduğunda Sümame iyi bir şey dedi ve ekledi. Eğer beni öldürürsen kanı helal birini öldürmüş olursun. Eğer bana lütufta bulunursan, canımı bağışlarsan şükreden birine iyilik yapmış olacaksın. Eğer kurtuluş fidyem için mal istersen ne kadar dilersen işte malım. 3 gün tekrar eden bu görüşmenin neticesinde Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Sümame'nin serbest bırakılması talimatını verdi. Gördüğü iyi muamelenin de etkisiyle orada Müslüman olan Sümame şu samimi itirafta bulunur. Ey Muhammed! Vallahi yeryüzünde benim için senin yüzünden daha nahoş bir yüz yoktu. Şimdi senin yüzün benim için bütün yüzlerden daha güzel oldu. Vallahi senin dininden daha fazla nefret ettiğim bir din yoktu. Artık bana göre senin dinin bütün dinlerden daha güzeldir. Vallahi benim için senin beldenden daha sevimsiz bir belde yoktu. Şimdi beldende benim için bütün beldelerden daha sevimli oldu. Kıymetli kardeşlerim, burada hissemize düşenler şunlardır. Mümin kimse çocuğu, anne babası, kardeşi de olsa iman etmeyenleri hidayete çağırmaya bıkıp usanmadan devam etmelidir. Aile sadece kan bağıyla değil, aynı zamanda iman birlikteliğiyle meydana gelen bir yuvadır, bir yakınlıktır. Allah'a olan imanımızı, sadakat ve teslimiyetimizi her daim dile getirmeli, ibadetlerimizle, tutum ve davranışlarımızla fiili olarak da bunu göstermeliyiz. Mümin her fırsatta Allah'tan sağlık, huzur ve mutluluk dilemeli, imanını korumada onun yardımını istemeli ve hayırlı bir akibet talep etmelidir. Hidayet Allah'ın yüreklere bahşettiği bir nurdur. İnsana düşen ise hidayeti talep ederek o nurun aydınlığıyla ömrünü geçirmek üzere gayret etmek ve çevresindekileri hidayete davet etmektir. İslam'ın gayesi öldürmek değil, yaşatmaktır. Müslüman da dini mübini İslam'ın hayat veren ilkeleriyle insanları buluşturmayı gaye edinmiş kişidir. Yüce Rabbim bizleri inşallah kendisini hidayete ermiş ve hidayete ermek isteyen insanların da hidayetine vesile olan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.